Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde okuma ve yazma öğretiminde nelerle karşılaşacağız ve neler yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Birinci grup harfler E harfi, L harfi, A harfi ve T harfinden oluşmaktadır. Harfleri önceden öğretmemenizi size tavsiye ederim. Sınıfta öğrendiği zaman daha kalıcı bir öğrenme olmaktadır. Bunun için öğretmemeye gayret gösterin. E harfi ve L harfinin yazılışı. E harfinde başlarda spiral şeklinde yazmaları çok bir problem olmaz. Bu harflerin yanına diğer harfler eklendiği zaman bu harfleri düzeldiğini göreceksiniz. Harfleri öğrenciye öğretirken L harfi, N harfi, T harfi şeklinde kesinlikle öğretmeyiniz tavsiye etmiyorum. Çünkü e, okurken öğrenci L, A, L diyebiliyor ve yanlış öğrenmelere sebep olabiliyor. Şimdi öğretirken e, birinci grup harflerde tam bir okuma öğrenmesi gerçekleşmez. Birinci gruptaki harflerle e, daha çok ezberlemeye yöneliktir. E, normalde okurken E, L, A, L, E, L şeklinde öğretiyoruz. Fakat bunları öğrenci az kelime türediği için bunları ezberliyor. Ezberlemesinde hiçbir sakınca yok. Ee, esas öğrenme zaten ikinci grupta e, daha çok göreceğiz. Ve sadece size burada nasıl okutacağımız hakkında biraz fikir vereyim. T, A, T, L, A, L yanına T koyduğumuz zaman lat. Tabi bunu aklında tutması gerektiğini söyleyeceğiz. Ee, bu biraz sabır işi. Bunu sürekli unutacak. Özellikle üç heceli kelimelerde bunu yine yapacağız. T, A, T'yı aklında tutmasını, L, A, L yanına T koyduğumuz zaman lat, ta, lat. Evet arkadaşlar, ilk başlarda okuturken öğrenciye yardımcı olabilirsiniz. E, L, A, L şeklinde yardım edebilirsiniz. Fakat daha sonra bunları ezberliyor. Daha sonraki aşamalarda L, A, L, L, E, L, L, L. Yani burada öğrencinin söylemesi gerekiyor. Siz fazla e, mümkün olduğunca söylememeye gayret edin. Öğrenci yanlış yaptığı zaman parmağınızla bu şekilde hareket ettirdiğinizde onun yanlış olduğunu anlayacaktır. Bu şekilde öğretmeye gayret ediniz.